Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle birlikte gökyüzü evi yapacağız. Arkadaşlar bu an bu arada diyeceksin ki e, ya e, bence bu tahtaları yapmasan güzel olurdu diyeceksin de bu evi yapmak e, ben e, bu şeyde evler yapacağım arkadaşlar. O yüzden altlarını hiç tahtayla falan döşemekle uğraşmayacağım. O yüzden böyle yaptım. Bu arada Minecraft'ın iki kişi falan e, gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk önce herhangi bir tane blok alıyorsunuz. Ben cam alacağım. Camınız da ne kadar yüksek olmasını istiyorsanız evinin o kadar çıkıyorsunuz. Böyle çıkıyorsunuz. Şimdi böyle çıktınız ya. Şimdi böyle büyütüyorsunuz. Şuraya bir tane blok koyuyorsunuz. Sonra bir tane daha blok koyuyorsunuz. Bu bloğu kırıyorsunuz. Neden diye sorarsan çünkü buradan merdiven yapacağımız için burayı kapatırsak üzerinden çıkamayacağız. Ve şimdi merdivenimizi alıyoruz. Merdivenimizi koyuyoruz da cama koyamıyormuşuz. Bir dakika arkadaşlar. Cam yerine başka blok yapacağız. Hemen. Ee, ne yapsak? Taşla yapıyorum. Şöyle diziyoruz. Evinizin ne kadar yüksek olmasını istiyorsanız. Dizdik ya. Şimdi onun bir tane yukarısına böyle koyuyoruz. Sonra bir tane böyle bunu kırıyoruz. Pardon, buraya koymuyoruz. Arkadaşlar ya hep yanlış yaptım. Böyle yapıyoruz. Şimdi buraları böyle büyütüyoruz. E, ne kadar büyük olmasını istiyorsanız. E, ben e, on blok yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aslında ben altı blokluk bir yer yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi böyle yapıyorsunuz. Böyle kapatıyorsunuz arkadaşlar. Kapattınız ya. Şimdi buradan merdiven çıkıyor. Buradan merdiven çıktığı için burayı boş bırakıyoruz. Şöyle buranın altını kapatıyoruz. Kapatıyoruz böyle camla. Arkadaşlar e, bu tasarımı tamamıyla kendim, kendim oluşturdum. Onu söyleyeyim. E, böyle bir tane piramit yapıyoruz. İlk önce altılık altı altı yerimizi belirledik ya. Pardon, bir, iki, üç, dört, beş, beşe altılık yerimizi belirttik. Sonra buralara bloklarımızı koyuyoruz. Ama merdivenin olduğu yere bloğumuzu koymuyoruz.
Şimdi şöyle merdivenlerimizi koyuyoruz. Koyalım hemen merdivenlerimizi. Merdivenlerimizi koyduktan sonra yukarıya çıkıyoruz. Şimdi bu bloğu kırıyoruz. Sonra şurayı da kırıyoruz. Ee, hani bir tane e, beş altılık merdiven ay yer yapmıştık ya. Merdivenin bir, e, bir tane bloğu boş bırakmıştık. Onun önündekini kırıyoruz. Ve oranın, oranın da altına kapatıyoruz arkadaşlar. Böyle kapatıyoruz. Ben video dışı bu evi daha güzel yapmıştım. Şimdi biraz hatırlamıyorum arkadaşlar. Bu arada hava çok sıcak, onu söyleyeyim. Şöyle altlarını kapatıyoruz. Ne, e, ne kadar e, boyutta olmasını istiyorsanız öyle yapıyorsunuz. Yaptınız ya. Pardon ya, bunları ya bu, e, sonra bunları kırıyorsunuz. Bir dakika, şuraya camı koyayım. Şunları kırıyorsunuz. Şöyle e, ben biraz daha böyle yapacağım. Aynen. Şimdi e, şu, e, buranın yine altını kapatıyorsunuz. Ama bu sefer e, ken-, e, iki kenarını kapatmıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle yapıyorsunuz. Sonra istediğiniz kapıyı alıyorsunuz. Ben meşe kapıyı aldım. Arkadaş ya normalde koyuluyordu bu. Ha pardon. E, tuzak kapısını alıyorsunuz arkadaşlar. Burada mıydı? Bir dakika. Yok, burada değildi. Neredeydi ya o tuzak kapısı? Ha burada. Bunu alıyorsunuz. E, bunu böyle koy. Bunu böyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra bir, e, bir daha koy. Bir dakika ya, koyamadım. Heh. Neden koyulmuyor bu? Arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Buraya kapı koymuyorsunuz. Arkadaşlar ben normalde eski sürümde yaptığımda oluyormuş. Meğer ki bir on ikide kapı koyamıyormuşuz camın üstüne. Böyle yaptıktan sonra sonra şurayı genişletiyoruz. Ge-, e, ben, ben genişleteyim hemen. Yapıyoruz. Genişletiyorum. Şu blok fazla oldu, onu biliyorum.
Buraya tarlamızı yapacağız arkadaşlar. Tarlanızın ne kadar büyük olmasını istiyorsanız o kadar yapıyorsunuz da e, ben şunun boyunu abarttım biraz. Şöyle bir tane daha kırıyorum. Aynen böyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle yapıyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi e, suyumuzu koyacağımız yerin altına bloğumuzu koyuyoruz. Koyduktan sonra kırıyoruz. Ama şurayı kapatıyoruz. Su taşmasın diye. Sonra diğer yere de koyuyoruz. Hemen koy, hemen koyalım. Fazla gittim ya. Hı. Bir tane kırıyoruz. Ha. E, şimdi şunları kırıyoruz. Bunları kırdık ya. E, son, e, son şöyle yapıyoruz. Böyle yaptıktan sonra e, tarlam, e, tarlamız hazır sayılır. Şimdi e, biz bunun temelini attık. Böyle bir daha yapıyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam. Böyle yaptıktan sonra suyumuzu alalım. Nerede suyum? Ha, ilk önce şuraları toprakla kapatıyoruz arkadaşlar. Ben oraya e, bunu koydum. Niye? Ne? Bir dakika. Ha, pardon. E, suyumuzu e, camın olduğu yere koyuyoruz. Arkadaşlar o oruçlu olduğum için biraz kafam bulanık. Ondan sonra ko, e, ku, e, şey yaptık ya. Sonra bunu sonra böyle böyle yapıyoruz arkadaşlar. Tarlanızın ne kadar büyük olmasını istiyorsanız. E, şimdi daha bunlarla işim var mı? Bir dakika, şuraya koydum mu? Koydum. Şimdi ben bunu sıfırlıyorum. Şimdi ben neden camı sıfırladım ki? Şimdi isterseniz ince cam alın, isterseniz renkli cam alın, isterseniz normal şu camı alın. Ee, ben hemen şu, bir dakika. Ha, şunu alıyorum. Ee, bu arada tarlayı daha büyük yapabilirsiniz isterseniz. Şöyle bir tane genişletiyorum. Diğer taraf zaten geniş. Şimdi ben ince cam kullanacağım. Böyle ince camları koyuyoruz. İnce camları e, böyle koyduk. E, sonra bu böyle oluyor. Bu da böyle oluyor. Bunu biliyorum. Sonra böyle yapıyoruz. E, böyle üzerine koyuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar çok ince olduğu için e, ben size bunu tavsiye etmem. Ama isterseniz de yapabilirsiniz. Ben de şu ince şeyi koyma kabiliyeti var. Bu arada ben PlayStation üçten oynuyorum, onu söyleyeyim. Normalde biri on ikideyken gördüğünüz gibi şurada bir tane kitap olması gerekiyordu. Ama PlayStation'da nedense yok. Ve benim modum bir on iki. E, bu arada bende kuşlar da yok. Kuşlar olsaydı iyi olurdu. E, ku-, e, kuşların yumurtası yok da ben bir hemen sabah yapayım da koca ayrıcıklarını mı açmadım? Harika. Neyse ya, yatakla yatarız. Böyle kapatıyoruz arkadaşlar. dört e, e, dört blok böyle ince camla kapatıyoruz. Tarlamızı da kapatıyoruz böyle. E, burası iki. Burası da iki oluyor. Arkadaşlar bu arada şu büyük camları saymıyoruz. Sadece ince, ince camları sayıyoruz. E, hemen şunları koyayım. Son bir tane daha koyayım arkadaşlar. Sonra uyuyalım. Arkadaşlar tarla üç blok. Pardon ya, ben buraları fazla koydum. Buraları kırıyorsunuz. Ha, kırdıktan sonra burayı da ince cam, ince cam yapıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Ra-, e, yarın Ramazan'ın son günü. Onu söyleyeyim. Bilmeyenleriniz varsa. Hemen şöyle koyuyorum. Arkadaşlar bu arada bu video, e, bu videoyu ben cuma günü çek, e, çek, çektim. Cuma günü izleyeceksiniz bu videoyu. E, cu-, Cumanız kutlu olsun. Öyle miydi ya? Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. bir, iki, üç çıktım mı? bir, iki, üç aynen. Bir tane daha çıkıyoruz. E, sonra arkadaşlar ya ben bir şey yapacaktım da burası bir, iki, üç, dört olmuş. Burası neden bir, iki? Ha, burası da dört oluyor. E, hemen şöyle koyuyoruz. Arkadaşlar ben neden e, yatağa koyup uyuyamıyorum diye sorarsanız evi öyle bitirecektim de şimdi videoda karanlık oluyor. O yüzden koyacağım yatağa mecbur. Hemen yatağa koyuyorum. Ya buna da mı koyulmuyor arkadaş ya? bir on ikiden sonra çok kötü özellikler geldi. Mesela bunun normalde camın üstüne koyuluyordu yatak. Şimdi koyulmuyor. Arkadaşlar Mojang'a gidip şikayet edin. Hemen uyuyalım. Ee, sonra son şunları da kapatacağım. Ee, kapattık. Ha, son şunu da kırayım. Şunu fazla koyduk, onu da kırayım. Şimdi e, camla kapatıyoruz. Böyle.
Ee, böyle kapatıyoruz camla arkadaşlar üstünü. Kapatalım. Ee, bir dakika. Ha, kapatıyorum. Sonra şöyle de kapatalım. İsterseniz üstünü kapatmayabilirsiniz. Ama ben yağmur e, yağdığında kapansın diye, yani yağmur içeri sızdırmasın diye kapı, kapatıyorum. Şurayı da son kapatalım. E, sonuç tohumları ekip evin iç tasarımını da göstereyim size. İç tasarımını göstermeyeceğim arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi yapın. Ama ben size bir tane örnek göstereceğim. Hemen şunları şey yapalım. Sonra havuç alalım. Havuç. Ne gelirse. Bir dakika. Ha, patates ekeceğim arkadaşlar ben. Patatesi böyle ektik. Ee, şimdi. Şimdi envanterimize geliyoruz. Sıfırlıyorum. Ee, buradan pardon buradan değil, chest'imizi alıyoruz. Ocağımızı alıyoruz. Üretim masamızı alıyoruz. İsterseniz efsun masasını da alın. Örsümüzü alıyoruz. Bu arada ben yatağı yanlış yere koydum. Hemen bir tane daha yatak alacağım. Ha, değil mi böyle? Öf. Bir yanlış koymakla gördüğünüz ne kadar uğraşıyorum. Ee, sonra son şuraya e, güzel görsün diye tahta alalım. E, tahtayı da aldık. Şimdi yatağımızı tam e, merdivenin e, sağ çaprazına koyuyoruz. İsterseniz siz başka bir yere de koyabilirsiniz ama ben böyle koyuyorum. Ondan sonra şöyle örs örsümüzü koyuyoruz arkadaşlar. Sonra buraya e, space'e basarak fırınlarımızı koyuyoruz. Sonra şuraya da bir tane fırın koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. E, sonra space'e basıp bir daha koyuyoruz. Gördüğünüz gibi ben şöyle bir şey yaptım. İsterseniz siz başka bir tane tasarım da yapabilirsiniz. Ben böyle yaptım. E, şimdi çalışma masamızı da şu ortaya mı koysak? Hayır. E, çalışma... Allah, düşüyorum. Merdivenin oraya gelmişim, haberim yok. E, hemen şu, şu üretim masamızı da buraya koyalım. Ondan sonra buraya ne koyabiliriz? Efsun masamızı da buraya koyalım. Siz tabi buraya kötü durdu ya. Buraya da bir tane crafting